Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir N F S videosuyla karşınızdayım. Yani Need for Speed Underground'da, yani ablamız da bayağı güzelmiş, hayırdır yani. Neyse, biz oyuna geçelim. Ee, oyunda ben yeni bir tane şey kurdum. Da bu arada mikrofon yine kafası güzelleşti onun. Ee, video diye ne bir saçma sapan bir şey uydurdum. Yalnız araba çok güzel. Bu oyunu oynamayanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu o zamanki grafiklere göre bayağı bir şekilde güzelleştirilmiş bir oyun. Yani böyle bir grafiklere sahip oyun biraz zor bulursunuz o devirde. Yani ben de o devirin çocuğu olduğum için yani biraz da bu oyunu çok sevdiğim söylenebilir. Öncelikle benim mikrofon kafayı yedi. Öncelikle bir dakika, ben hep yaptığım bir şey yapacağım. Önce bir ara-, araba oluşturmak istiyorum ben. Yani Turning'den oluşturuluyor. Peugeot, Ford, e, Toyota, bunlar var işte gördüğünüz gibi. Ki benim arabam genellikle Mazda ya da şey oluyor. Cadillac bile var düşünün. Nissan, en kötüsü Mitsubishi, bu da Pontiac. Pontiac. Her neyse, benim, benim telaffuzumun ne kadar kötü olduğunu bilirsiniz yani. Onun için şey yapacağım herhalde yok yani. Büyük ihtimalle Mazda'yı değil de şey seçeceğim. Lan bir türlü tutturamadım lan. Evet, önce gövde parçalarını yapak. Benim en sevdiğim şeyler hep en altta oluyordu. Yani değiştirmemi istediğiniz bir parça da varsa söyleyebilirsiniz. Kablo, ön far. Ön far, yalnız ön farlardan bir tanesi çok hoşuma gitti. Şu, şunu istiyorum ben. Arka far. İlk baştaki daha güzeldi ya. İlk baştaki daha güzel ya. İlk baştaki daha güzel. Yan ayağı, egzoz, jant. Jant benim en sevdiğim bir tane jant var. Nerede o? B ile başlıyordu. Nerede B ile başlıyor? Hah, B B C. Şu jantı çok seviyorum ama genellikle kullandığım jantı kullanacağım ben. O Z'nin. Nerede o? Ah, burada. Bir de büyük mü olsun? Yok lan, orta boy olsun. Yani jant, N F S'nin kendi jantları da var ki özellikle ben bunu çok sevdim hacı. Ben bunu istiyorum. Rota'nın var. Rota'nın jantları iyi değil açıkçası. Bir de Work'un var. Working. Oo, ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum ama hep kullandığım jantı arıyordum ben de. Tam da buldum. İşte performans parçaları şöyle kendisi takıyor. Zaten burada gördüğünüz gibi e, mesela bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle şu en başa götür şeyine basmayın.
Getirirse hiç sevmezsiniz. Çünkü bunu bir daha yapacaksınız. Tabii ben bir tanesini atladım. Yani onun için bir de e, Clash of Clans videosu gelecek. Arkadaşlarla anlaştık. Yani Clash of Clans videosu kesin gelecek de oyun kasıyor şu anda. Kasma. Lütfen kasma bak. Videodayım, kasma. Yani nitro, nitroyu da takalım. Teker, fren, turbo yok işte bunlar. Boya, boya vallahi boyasının ana ooo. Oy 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 oy. Oo, ne güzel boyalar var lan. Yalnız şu boyaya hasta oldum ha. Şuna. Hardal, hardal sarısı. Çok güzel de boyalar var yani. Aracımı hangi bo- renge boyamamı istiyorsanız onu da videonun yoruma, yorumda yazın. Onu da söyleyeyim yani. Ama ben yine eski renginde kalmasındanım. Yani daha güzel. Spoiler sitlet. Bu ne? Bunları da yapamıyoruz zaten. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu ne lan? Fren motor boruları. O da yok. Hiçbir şey yapmayak biz acı. Dipte. Oo, dövme. Ama dövmelerin hepsi kapalı. Dövmelerin hepsi kapalı. Onu da söyleyeyim. Yazı yazı ön cama mesela, ön cama ne yazdırsak da benim bir yazı vardı ama. Kayrımok Bayr mıydı neydi lan? Ya böyle şey olacak ya, geçtim galiba ben onu ama. Geçtim geçtim, kesin geçtim. Evet evet geçtim ben kesin. Bakalım bulabilecek miyim? Galiba çok yaklaştım hissediyorum. Aynen buydu buydu. Yani başka bir şey taktırmamı isterseniz boş verin yazıları. Şimdi parçaları tak yapıyor. Bu parçaları tak yapmazsanız arkadaşlar olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Şimdi performans ayarları test mest, işte ona girelim bir. Arabayı kaydettik. Ee, şöyle bir şey ki, yalnız şurasını güç ayarı. Yes. Evet, şu anda güç ayarını kendisi yapıyor. O yüzden ben bir şey yapmıyorum şu anda demeyin. La neye bastın bizde olmuyor demeyin. Yani bu oyunda kendisi oluyor zaten. Arabada bok gibi çıktı. Ama ben bu arabanın severim ben bu arabayı. Neyse ayarlardan çıkalım. Gövde parçalarını falan bırakalım. Yani arabamız bu. Bir de yarış yapalım önce bir. Dur, benim kendi sevdiğim yarış var. Underground yarış ligi. Yani rakipler beş olsun. Hadi turda iki olsun. Yolun gidişi fark etmez. Yakalama açık olsun. Ve ben kendi arabamı kullanmak istiyorum. Nerede benim arabam? Aynen burada. Bunda arkadaşlar düz yapmayın. Yani düzü hiç önermem. Bizim zamanımızda düz kullanan bir arkadaş vardı. Yalnız oyunun da sesi bayağı açık. Onu da kısacağım da.
Oyun kasıyor. Acayip kasıyor şu anda. Evet, düzeldi. Evet. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç dur. Bir de arkadaşlar bu oyunu oynamak isteyenlere ben aşağıda linkini vereceğim. Şey linkini. Ee, sağlam indirden indirebilirsiniz bunu. Ben şu şunu bir abi kasma. Bak Minecraft'a çevirdiniz ha. Lan ben sana güvendim de senin videonu çekiyorum. İbine. İnsanın sinirini bozuyorlar. Ya geç şunu da, bu ne ya Allah aşkına. Oğlum sizin kaşar, sizin peynir yemişliğiniz kadar benim kaşar. Neyse ne. Neyse ne. Hoş ver. O çoluk çocuk mucuk izler. Sonra al başına belayı. Lan siktir. Bak geldi yine ya. Lan kasma kasma. Arkadaşlar kasma için çok özledim. Bu lanet olası pislik bilgisayarın. Ya da lanet okumayayım lan. Bir de bana küser müser. İşte ooo, yalnız şunu harika seviyorum. Acayip çok seviyorum şunu. Böyle havada gösteriyor ya kendini. Yani son virajlardan birindeydim ki Allah yavaş indirdim, ağzına sıçtım için. Ya kasma, Allah rızası için kasma ya. Allah'ın adını aldım ya. Bu bilgisayar niye böyle ya? Vallahi gideceğim yeni bilgisayar alacağım ha. Param da yetmiyor, alamıyorum. Oğlum söz var ya. Söz şu oyunlardan bir adam akıllı bir şey kazanıp. Şunu da hep şekil. Yani Allah çarptı. Yani gördüğünüz için araba böyle yani. Araba dizaynı, dizaynı, alayı böyle. Burada tekrar sonuçlar oynat. Yani oynat şey kısmı. Zaten indirmek isteyen indirebilir. Ee, benim videomu çekeceğim kısım bu kariyer. Kariyer. Yalnız onun, bunun, bu, bu oyunda da hep böyle karılar çok güzel. Ee, kariyer bu. Aa bu yesin işte. Ne bekliyorsun? Neyse ne. Ee, işte bizim o şeylerde filan siklet orayı. İzlemek isteyen de izler acı. Ben ne yapayım orayı ben siklet ederim yani genellikle. İşte burada bir başlayabilirsek devamda. Öf. Bir de mouse'unuzu da kullanmak lazım arkadaşlar. Ki kasmazsa inşallah ben de kullanacağım. Anana avradı. Hah. Adam akıllı oldu da şimdi bekliyoruz. Hah, düzeldi. Havaalanı. Şimdi o konuşmasını bitirince başlayacağız anca. Ha. Sonuna geldi. O kırmızı şeylere dikkat şey yapmayın yani. Kırmızı şeylerle pek fazla uğraşmayın. Şimdi bizi götürdüğü yer o mavi yer. Böyle Allah yanlış yere girdik. Lan bir kasma. Ee, bir de haritayı açmak bilmeyen arkadaşlar veya oynamayı ilk defa oynayan arkadaşlar için haritaya M ile basarsanız, M'ye basarsanız burada işte yarış türleri, burada da kendileri var. Mesela üstünüze bas, üstüne bastığınızda şu anda benim G P S aktif olduğu için önce onu bir kapatmam lazım. Yani kapatmayı üstüne bastığınızda açılır. Üstüne basmayı bıraktığınızda kapanır. Yani onu da mı ben öğreteyim? Hem Pardon. Hem yani ben hepsini öğretmeyeyim. Biraz da kendiniz öğrenin. Çünkü çok sıkıcı olur o zaman da. Yine de benimle beni izleyip öğrenin. Çok güzel bir oyundur. Açıkça o bak, e, oyundaki en sevdiğim şeylerden birisi ise işte bu arabamızı alalım. Of, iyi kaydım da. Al, bu arabanın nitrosu vardı. Şimdi gideceğiz, araba alacağız. O mavi yer arabacı. Oyun full Türkçe haline geliyor size. O çok güzel. Ya kasma Allah rızası için ya. Abi videonun yarısında kasar mı ya bir oyun ya? İşte bu yarış arabaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turuncular. Map'in üstünde var zaten. O turuncular ne oluyor diyeceksiniz. O turuncular ne işe yarıyor? Onlar bizden daha hızlı falan. Onların işi şey. Siz onlarla istiyorsanız yanına geldiğinizde yukarıda bir araba resmi çıkacak. Ki ben onu göstereyim istiyorsanız size. Gösterme ya, uf, kasma. Sonra Deniz küfür etti, Allah Allah. Bir dakika, oraya gitmeden önce bir dakika. Bir dakika. Ben onu bir yakalayayım da. İşte şöyle bir şey var arkadaşlar. Diyelim ki gittiniz. Şu pezevengi ben bir yakalayayım. Lan ibine bir dur. Lan bak yolu kaybettim bak. Şu arabayla yarışmak istiyorsunuz. Yanına gittiğinizde bak yukarıda araç resmi çıktı, gördünüz. O araç resmi çıktığında bak gördünüz. Bir daha göstermeyeyim ben, gördünüz işte. Görülen şeyi bir daha göstermek ayıp olur da kazma. İşte o görünen şeyde, o görünen anda ya da veya işte göründüğü yerde Enter'a basarsanız hemen o onunla yarışa girersiniz. Yarışı diğer videoda göstereceğim büyük ihtimal. Geçtik biz oraya, geçtik. Geçtik. Ya da dur dur geçmemişiz. Şimdi işte oyundaki en sevmediğim kısım kasma. Kasmaktan sonra tabi o kasma benim bilgisayarımla alakalı. Arabanın girişi de çok güzel ya. Yani yemin ediyorum var ya, o zamanki grafiklerde en iyisi buydu. İşte buradan yine araba seçeceksiniz. Ben yine büyük ihtimalle şey seçeceğim. De yok maalesef. Mazda'yı da seçebilirim. Nissan var. Nissan'ı hiç sevmem. Toyota aynı şekilde. Ford hiç sevmedim. Peugeot. Yani burada şey olsaydı, hmm, adını unuttum. Nerede ya? Mazda, Mazda. Mazda'yı büyük ihtimalle seçeceğim ama Honda Civic de var. Honda, Hayat Honda gibi saçma sapan da bir espri yapayım ama büyük ihtimalle hız bunun daha düşük gibi dönme. Abi bunu seçeceğim ya. Tamam. Mazda'yı seçiyorum hadi.
Şimdi arkadaşlar bilgisayarınız çok iyiyse, benim bilgisayarımdan bayağı iyi olması lazım ki bu oyunun bayağı zevki çıksın. Plakası Underground iki, yani N F S Need for Speed. Yani genellikle e, benim arkadaşlarım e, bu oyunu oynama... Bir dakika, şu paraları alın. Bir de paraları aldığınızda arkadaşlar bu işte e, dolarlar. Şöyle çıkabilirsek. O dolarlar size elli, isterseniz T L deyin, isterseniz, isterseniz dolar deyin. Benim telaffuzum çok kötü. Bir benim telaffuzum kötü, bir de bu bilgisayarın kendisi kötü acı. Ama yine de beni yarı yolda bırakmıyor ya. Canım bilgisayarım ya. La bu olmasaydı harbiden benim daha önce bir bilgisayarım daha vardı. Yalnız şöyle şöyle gitmeyi çok seviyorum. Allah lan çarpıyordu az daha. Ee, bir de çarpınca bir şey olmuyor. Şimdi siz oraya girdiğinizde ben N F S'nin, bir dakika, yapma şunu, yapma yapma, Allah rızası için yapma şunu, yapma, kasma. Ben onun da büyük ihtimalle N F S'nin de indirilişini göstereceğim size, aynı şekilde Texture Pack'teki gibi. Onu da göstereceğim. Aşağıda da linkini vereceğim. Bunlar yani ben şimdi diyeceksiniz başka oyunlar da var tabi, bayağı oyun var. Ki bilgisayarınız iyiyse, benimkisi gibi değilse, lan bu nasıl bir kasmadır ya. Oyunun yarısında kastı gitti ya, bu nedir ya. Allah beni türlü belanı vermesin. Tüh rezil seni. Neyse ne, çarpa çarpa gidiyoruz. Ben o yollara çarpa çarpa lan oğlum ana anan ha ha iyi iyi tamam. Şimdi gideceğiz. Burada ne yapacağız? Bu mor yer neresi diyeceksiniz. Mor yere hemen neresi merak mı ediyorsunuz? Burada garaj olduğunu yani yazıyor. Abi Allah aşkına kasma ya. Mesela diyeceksiniz burada mor ışık var. Neden burada değil? Şu yer varsa mesela bu garaj, bu garaj ne işe yarıyor? Garaja gir diyorsunuz işte. Garaja giriyor. Oyundaki amaç belli aslında. Yarış, sadece yarış üzerine. Gezme moduna dön deyin. Yani parça takımı diyeceksiniz de parça takımına yapacağınız bir şey yok. Çünkü hiçbir şekilde yarış yapmadığınızda buraya gelmeniz sadece kaydetmek üzerine. Yani burası sizin kaydolma yeriniz gibi. Ama yine de autosave yapabiliyor kendisi. Onun için de sıkıntı yapmayın. Ben bir yarış yapacağım. Bir yarıştan sonra e, videoyu sonlandıracağım. Ki yanımızda neler varmış. Ben Circuit'u daha çok seviyorum ya. Böyle kendi işte G P S'te böyle aktif ediliyor. Diyeceksiniz ki şu anda G P S nerede? G P S yok. G P S ana yola çıktığınızda çıkacaktır. Mesela üstteki mavi yer G P S'tir. G P S'i kap lan. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika Allah rızası için. Sen amacın ne senin? Mesela G P S'i kapatmak istiyorsunuz. Bu ne boktan şeydir. Ben kendim giderim ya da buraya gitmek istemiyorum derseniz üstünüze bastığınızda gördüğünüz gibi G P S gider.
Ki ben G P S'i G P S'siz oynamayı hiç sevmem. Açıkçası ben biz arkadaşlarla yarış yapardık. Ee, aynı arabayla kim daha iyi oynuyor diye. Ben genellikle hep sonuncu olurdum. Bazen birinci olduğum vardı. Ama genellikle sonuncu olurdum. Bir de bu oyun bende yoktu. Çıktığı devirlerde. Bende ta sonradan oldu. Benim arkadaşım da vardı. Yasin oldu. Hunger Games'te de tanıdığınız Yasin'de. Onlar da vardı, bir dakika. Ha, şimdi oldu. Onlar da vardı. Kasma. Artık da bak sana söz bile dinletemiyorum artık. Nasıl bir bilgisayar? Onlar da vardı ki biz oyun on o oyun için neler yapardık. O oyunda işte e, şöyle diyeyim. Yani oyunda herkesin neredeyse bir şeyi vardı. Kendi profili vardı. Herkes o profilden oynardı. Ve öyle bir oyun zevki vardı ki millet bir saatte olsa beklerdi. iki saatte olsa mesela hani bir yere gittiniz iki saat beklemezsiniz değil mi orada oyun oynamak için? Ama orada beklersiniz yani, o derece güzel. İşte yarış yapıyorum. Oo bak bak bak, benim yalnız araba fena şekil geldi ha. Yanman kaldırdı. Of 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 of. İşte yani ama diyeceksiniz nitrosu yok bu arabanın. Ki kasmasa kasmasa daha güzel olacak. Diyeceksiniz nitrosu yok. O arabaların da nitrosu yok. Şöyle bir şey var arkadaşlar. O arabaların nitrosu sizin nitrosunu, nitronuzun olmadığı sürece olmuyordu benim bildiğim. Bir de şu arabalardan e, biz ben bir öne geçebilirsem e, kasmasa öne geçeceğim de kasıyor çok fazla. O kasma için de ayrıca özür de, özür dilerim arkadaşlar. Ee, ileride Clash of Clans videosu gelecek. Bunu da ben videonun başında söylemiştim. Video biraz uzun oldu galiba. Sanırsam herhalde. Bayağı da güzel oynuyorum ya. Paslamamışım ya. İşte e, yani o derece güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Çok fazla ya yapma işte, yapma yapma ya. Ama bilgisayarınız iyiyse tavsiye ederim. Yani böyle bir dandik bilgisayarınız varsa, ki dandik demeyi hiç sevmem ben kendi bilgisayarıma. Çok severim ben bilgisayarımı. Oy canım benim. Oy. Oluyor kurban olsunlar. Allah içine ettik lan. Kurban olsunlar sana. Sen sen olmasan ben neyle video çekeceğim? Tabii sen bir kasmasan daha iyi olacak da. Ee, kasması için arkadaşım format at dedi. Ben format attım arkadaşlar ama format atmayı da ayrıca para istiyorlar. Format atmayı biliyorsanız demeyin sen format atmayı bilmiyorsun, cahil, ezik, Allah seni bin türlü belanı vermeye demeyin. Ben bilmiyorum. Bilmeme kayıp değildir. Öğretmeme kayıptır. Bana öğretmediler. Ayıp ettiler.
Niye öğretmiyorsunuz bana? Niye niye? Niye öğretmiyorsunuz bana? Niye öğretmiyorsunuz? Siz niye öğretsenize bana ya? Öğretin. Neyse. Oh böyle yarıştan gidersin ibine seni. E, kimsin lan beni geçiyor? Oh bir tane daha ona çarptı. Şu map'te de görüyorsunuz aşağıda. Yuvarlağın içi. Al. Oğlum beddua ettiniz değil mi? Pezevenkler. Şurada işte bir S T dört yazıyor. İngilizceniz varsa orada S T'nin ne olduğunu bilirsiniz. Ama mesela yaşınız küçüktür. Ya da İngilizce öğrenmeyi hiç kafanız basmıyordur ki benim gibi. S T yani S T'yi takmayın hacı. Siz orada kaçıncısınız işte bölünün yanında dört oyundaki araç sayısı sizin kaç olduğunuzda dördün işte slash'ın arkasında yazıyor. Biten yol, biten yolun ne olduğunu ben öğretmeyeyim açıkçası, yani bunu öğretmek istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız da, öğrenmiyorsanız da yani yaşamayın. Gidin kendinizi mi intihar edersiniz artık? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne mi çıkarsınız? Oradan mı intihar edersiniz? Ben orasını bilmem hacı. Yani o biten yolun ne olduğunu Allah sik. Bir de R'ye basınca böyle oluyor arkadaşlar da geçmesinler beni. Geçerlerse beni, aa, geçecekler beni. Ya, geç yo yo geçitmem. Lan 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 lan. Oh kazandım. Kazandım. İşte süren de yazıyor burada arkadaşlar. iki dakika yirmi dokuz. Oo bak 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 arabaya bak şekil ya. Tabii kim yapıyor bunları? İşte e, burada da araba markaları yazar. Yani şurada, şu kısımda. Şurada bir dakika bir çekilir misin abiciğim? Hesaplamayı sevmezseniz ne kadar fark attığınızı o size gösteriyor. Focus mesela, Focus, Corolla, Focus. İşte iki on altı fark atmışım ben buna. Öyle şekilde. iki saniye on altı saniyesi. Devam edelim. Para da verdi bize. İsterseniz mouse'la kullanın, isterseniz de şeyle kullanın. Şimdi kaydedecek. Kaydetti. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bunun videoları gelecek. Ee, oyunu tamamen bitiremedim ben hiç hayatımda. İnşallah sizinle birlikte bitirmeyi düşünüyorum. Kasma bak, oyunun sonuna geldik hala kasıyor. İbnelik yapma böyle ha. İşte böyle ben size kurulumunu da atacağım bugün. Büyük ihtimalle en fazla yarın. Ama yarın bir Clash videosu çok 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 bayağı büyük bir ihtimalle gelecek. Onun için iyi günler, iyi oyunlar. Bir dakika ben bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bu paralarla işte gördüğünüz gibi nitro ya da arabayı güzelleştirme gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Yarışlarda çıkan arabaları kariyerde lan siktir. Pezevenge bak ya bak. Oğlum hem kasıyor lan siktir. Lan siktir git. Oğlum yürüsene yoluna. O işte e, C ile de işte şeylerinizi değiştirebiliyorsunuz. Ki ben böyle oynuyorum. Ben böyle oynamayı seviyorum. Oyun bu kadar arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok oyunda. Bu parayla da işte bir şey satın alabiliyorsunuz işte ne bileyim. Lan bir oğlum her yerden araç çıkıyor, beni değerlendirmeyin ha.
Videoyu kapatak dedik. Videonun içine tövbe tövbe. Böyle işte arkadaşlar. Yani taksi maksi var, onları tınlamayın siz. Para üç yüz işte yarış kazandığınızda para ödülü geliyor. Para ödülü geliyor işte, o paralarla şey yapabiliyorsunuz ya da o dediğim gibi geçen ar- ar- arabalarla, ki benim telaffuzum yine bok gibi oldu. Ee, geçen arabalarla yarış yapabilirsiniz. Onun için seçim sizin. İsterseniz de tek başınıza böyle kafanıza göre oynayabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Pardon pardon çok özür dilerim. Yanlış söyledim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu kapatmadım. Neden kapatmadım? Bir şey oldu. Şu anda geri tuşu bende şey oldu. İleri oldu. Ben onu tuş takımlarından ayarlayacağım arkadaşlar. Onun için üzgünüm. Baştan alayım ben. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.